1500 falan varmış. Daha onları aldık çıkarttık işte.
Ha, okey.
Şimdi siz getiren yapmamız şart.
Bende var. Yani daha doğrusu daha önce yapmıştım, almamıştım üstüme. Onu alabilirim. Ya geçti sen.
Al al.
Siz geç.
Mühür kıranı da nerede kullandığımızı anladık gale.
Tamam. Ve Bosta.
Boss'un kapısını açıyorum. Boss direkt hiç çağırmıyorum.
Aynen.
Direkt boss içeride. Gelin amına koyduk tam diyor bildiğin.
Aynen. Davet at.
<coughs> Oyuna katıl da diyebilirdin ya.
Dur bakayım. Bazen hata veriyor, o yüzden şey yapmıyorum. Gözle görünmüyor. İtemleri falan ne yaptınız? Zırhı.
Zırhlar şey kabuk benim.
Tamam. Ben en son ne yapmıştım kendim map'imde bilmiyorum. Karaktere girdim ama. Dur bakayım. Dün ben gündüz saatlerinde girdim. Akşam gelemedim. Kendi map'imde de biraz oynuyorum öyle arada arkadaşlarla falan.
Ya arkadaşından gelecek varsa gelsinler.
Şimdi. Ya onlar pek şey yapmıyor. Takılmıyorlar. Böyle zorla falan soktuğum oluyor da. Şimdi bakayım neyim var. Oo, benim itemler tamam. Bunları bırakabilirim ben şu an.
Kabuk kalkan çok iş yapıyor ama ya.
Kanka kabuk kalkanı kullanmıyorum ben. Karademir kulüp kalkan daha mantıklı geliyor. Ama şeylerim, kabuk itemlerimle eğitir itemlerim benim set olarak hazır üstünde. Bunları bırakayım mı yoksa kalsın mı?
Daha bir şey olmaz.
Tamam. Öteki türlü çünkü benim farm işi bitmiş oluyor. Yani size sadece ayak uydururum.
Eğitir itemlerin derken?
İşte eğitir dokumalı pantolon, başlık, onları iki seviye falan basmıştım ben.
Ya birisi işte önden tanklayacak, diğerlere basacak.
Neredesiniz siz? Ya da doğrusu sen neredesin?
Ben.
B.
Ha. Hatta ben şu an geliyorum.
Bana mı geliyorsun?
Bir bıkmadınız amına koyayım şu oyundan. <laughs> Niye bıkam kanka? Bitirinceye kadar devam bu oyun. Şu üçüncü boss kalsın da. Aa çiftlik daha burada bak. Tavuklu bölge. Aa büyümüşler lan.
Ne evcilleşmişler.
Dur şuraya bir tohum atam.
Bunlar üreyip dursunlar ya. <clears throat> Bas bakalım. Kalkan veriyor lan.
Kanka 2 dakika kalkan veriyor 600 hasara kadar.
Büyü bariyeri.
Ve topluca veriyor. Topluca veriyor. Bir de şöyle bir avantajı var. Mesela iskelet çıkarıyorsun iki tane. O iki iskelete de veriyor.
Ha. Peki bu şey cam ve basıyor mu?
Can harcıyor.
Hayır, cam basıyor mu?
Can basmıyor.
Tüh be. Cam bassaydı bayağı iyi olurdu.
%40 sağlık yönü de. Can basan yok ya.
Demirleri toplayalım. Aa. Bayağı iyi lan.
Ne oldu?
Bayağı iyi ya.
Ne oldu ya?
5. boss'un yanına giden mi?
Gidelim bakalım.
Ay 6. boss'un işte. Yaram sandım.
Bir tur ölürüz herhalde.
Ben de yemekleri yok eğitir lan ya. Bir tane 10 tane şey var sadece. Arayıcı asil şöyle.
Dur. Gel. Bendekileri paylaştırayım. Arayıcı aslı jölesi mi var?
He, 10 tane var. 6 tane de bundan geldi.
Ben de 3 tane atayım.
Arda abi siz neredeydiniz?
Valheim'e giriyoruz.
Bu bana gelmiş.
Ya benim de o itemlerden yapmam lazım.
Kamil invite at.
Sağlamca yeniliyor ya.
Kamil'im invite at hocam.
Yapalım.
İtemleri yok.
Yaparız yaparız. Kasarız. Invite istiyorlar sanırım.
Amına kodum katıl deseniz ya direkt. Ha, alev mi atıyor?
Bizim o nerede?
Ha.
Getir bakalım bir.
Yemeğe gitti.
Hmm.
Bu harcıyor mu eğitir? Eğitir he, harcıyor. Düz atarken de harcıyor.
Aa bayağı iyiymiş. Sende alev de var, kalkan da var demek ki.
Alevle kalkan var. Başka yok. Buzu falan yapmadım.
Ya bana da yapmak lazım da. B'ye bir gidem.
Bu şu an Quokher'ın oynadığı voley mi vardı abi?
Yaparız yaparız.
Öz istiyor. Öz çok zor ya.
Kanka özü şeyden istemiyor muydu ya? Yumuşak doku.
Aynen.
E tamam kasarız.
Oyunun mantığı ne?
Rast gibi.
Hayatta kalma.
Ha.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aga ben o kadar güçlü değilim.
2 demir 15 tane şey.
Sıkıntı yok.
20 tane.
Yanlışla bastım.
20. 20. Sende demir mi var lan zırhla?
Aynen.
Gel.
Hadi yayınlar.
Eyvallah.
Aa seninle şunu da paylaşacağım şey. Kamil.
Ne?
Bekle sana şunları da atacağım. Neredesin?
Dur be. Burada değil. Aa burada la kanka. Bunların hepsini al. Hatta burada gel gel bir. Gel gel. Bunları bırak, bunları bırak. Sadece oradan şey al. Şu 4. seviye kurt pelerini var sende. Tamam ya. Gel o zaman. B'de şey var. 4. seviye kalkan, karademir kalkan falan var.
Ne lan? Kalkan var ya.
Gel aşağı. Aşağıda 4. seviye itemleri var ya onun.
Kamil nerede?
Aşağı in. B'ye gir, aşağı in.
Ha, ben de Kamil arıyorum. Ha, B'ye gireceğiz.
Ha ne ara girdin? B şu mu yaptık lan? Hangisiydi B? Şu muydu?
Kılıç ne var sende kanka?
B bu.
Kılıç bir tek bir şey var. Dur bakayım söyleyeceğim ismini.
Karademir kılıç mı?
Yok yok. Bak Hayaks'tan çaldıydım be ya.
Karademir kılıç olması lazım o zaman.
Şey. Ne ya bunun ismi? Gümüş kılıç.
Gel gel. Şuradaki karademir kılıcı al 4. seviye. Şurada şurada. Şu sandıkta.
Evet.
Gel ondan sonra şuradan da şeyleri al bak. Hep 4. seviye zırhlar var, onları değiştir.
Allah bu ne lan? Karademir at geğir ne? At geğir ne oluyor?
Bizde bu kılıçlar var.
Ay onlar çok güzel de yapacak bir şey yok işte ya.
Bir de bu var. Evet kanka ne atacaktın sen bana sahi?
Oğlum onlardan bana da çıkıyor mu ya bir şekilde?
Aa şu tarafa doğru at bak, ben arkandayım.
O ne? Onu ne obrudun?
Aa can da yeniledi lan.
O ne?
Şimdi gidebiliriz, bu yarrağım ölmesin yoksa bu 6. boss amına koyayım.
Şey Kamil.
Eh.
Sana itiraf atacaktım.
He. Aa, burada at ya. Buradaki portalları da düzenledik amına koyayım fazla alsın diye.
Gördüm gördüm de.
Ya, Kamil. Benim can 78 ha. Yemek var mı ya?
Dur oğlum dur be.
Dur sana da yemek atacağım. Dur sana da yemek atacağım.
Eyvallah. Adım Arda bu arada.
Arda. Şunu al. Bunu da al.
Savaştan önce gömüyoruz bunlar herhalde.
3. boss ova liman ova
Fark etmez zaten bunlar.
Ha, okey.
evcil B başlangıç F. F'ydi herhalde ya.
Anam kayarak portala girdim. Allah kahretmesin. Durun geliyor.
Hangisine giriyoruz Kamil?
F'ye.
F.
Neye giriyorsunuz?
F F.
F.
Okey, bulmam lazım. Hı. Hı.
6. boss'un biraz çeyrek canını yedik ama yani çok fazla yiyemedik. Bu bizi yedi daha çok şey varken.
Dur bakayım, bende ok var tamam.
Direkt kapıdan gir. Hayır oğlum öldürmeyeceğiz, vurmayacağız. Arda geldin mi?
Geldim ben içerideyim.
Geldim geldim.
Arda geldi. Selim de geldi. Yani. Nerede bu? Ha burada.
O ne lan?
Yukarıda. Aha.
Ne kadar vuruyor kanka?
Kanka en son biz 120 yedik.
Aa!
Bana tek atar şu an bu.
Yok yok kalkan attım.
Lan bir şey vuruyorum.
Kalkan gitti işte.
Gitti mi? O derece mi?
Evet. Çık çık. Kalkan gitti kanka. Kalkanı düşürdü pezevenk. Burada çıkarıcı yapacağız ya. Çıkarıcı yapmak için.
Yani aşağı atlıyorum. Atlayalım mı lan?
Şu tarafa doğru gideceğim ben ya.
O neymiş ya o? Hocam sendeki asalar, onu nasıl yaptın ya?
Büyücü asası kanka.
Yüce hassas.
Onu ayartabiliyoruz mu bana da bir tane?
<laughs> Ayartırız.
Bak. E oğlum siz oraya nasıl tırmanıyorsunuz lan? Ben çıkamıyorum.
Shift.
E ben düşüyorum aşağı.
Staminan bitti mi düşersin aşağı. Ben bu tarafa doğru gideceğim de öz bulmam gerekiyor. Öz çıkartacak yer.
Oğlum oraya nasıl çık?
Çıkmadı ya aşağıda.
Ha burada asker de var amına koyayım.
Geliyorum. Geldim.
Beyler benim karakter çıkmıyor.
Dur bir sağlam bir koyayım şuna. Şöyle geldi şurada çatışalım. Ama aşağı atarsa ölürüz. Sıkışmış bu göt.
Kalkanı yedi lan.
Kraliçeyle mi savaşıyorsunuz?
Hayır asker.
Yok.
Anam stamina bitiyor oğlum ben buraya çıkana kadar.
Biz aşağıdayız zaten, yukarıda değiliz.
Aşağıda mısınız?
İlk yukarı çıktık. Bundan sonra aşağı indik.
Arbalet mi attın sen ona?
Evet. Bu ne lan? Arabalet daha fazla vuruyormuş ha.
Aynen.
Götüne vur. Götü en zayıf noktası. Kıçı. İğne noktası. Amına koyayım vuramadım ki. Yere attım. Arda neredesin lan?
Ben hala çabalıyorum kanka oraya çıkmaya.
<clears throat> Yemeklerden yesen ya enerji yemeklerinden.
Öyle enerji de yemek yedim zaten az önce yedim de abinin verdiği yemeği yemedim az önce. Doluydu çünkü yemek yeme yerim. Kaldım burada.
Tam onu yeme. Zaten enerji yemeği farklı da bekle ben sana doğru geleyim.
Ha, ucuna kadar çıkıyorum sürünüyor ya. Lan Allah belanı vermesin. Bu.
Ha şurada karakol var. Basabiliriz aslında. Cücelerin karakolu var burada. Bize şu anda en çok gerekli olan pullu deri amına. Hey. Kimsin? Kuzeyliyim ben.
Hadi lan. Hayır ya. Eyvah. Sıfır enerjiyle suya düştüm beyler.
Bekle.
Kaldım. Enerji dolduruyorum şu an.
Aşağıda mısın sen? Aynen. Yo bu kim bu Quokher?
Evet.
Lan portala girdim ben işte.
Aa şuradan koşayım la. Hadi hadi hadi. Allah belanı vermesin.
Şu pelerin şart ya. Size de şart bu arada.
Özelliği ne ki?
Düşüş hasarı yok.
Oo.
Bu aşağıdaki kim?
İkimiziz. Şu an kimi görüyorsan yan yanayız. Kamil sen ne yapıyorsun Allah aşkına ya?
Şurada stamina'yı doldurup 2 saat sudan çıkarken çıkmak için stamina harcamayacaksın amına koyayım.
Ya benim stamina zaten 80.
80 benim yetti mesela amına koyayım.
Yemek yeme yerim var mı?
Şu an yok.
Kaç dakikası var?
9. Aa çıktım lan.
Hı hı, çıktı çıktı çıktı.
Vallahi çıktım lan.
Tamam. Burada stamina yenile devam edersin.
Şükür be. Bu Keko kim lan? Hocam sende varsa.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam yavrucuğum.
Bu da aşağı nereden geliyor?
Ne yapıyorsunuz lan?
Aleykümselam.
Valheim oynuyor ya.
Selim burada, Arda burada, Kamil burada, ben de buradayım. Yoklama alındığına göre Valheim'e girebiliriz.
Ulan adam uçuyor.
Tamam o tüy.
Hangisi uçuyor lan?
<laughs>
Tüy.
Süzülüyordum kanka.
Hayal gördüm galiba.
Arda ilk defa mı gördü o yaratıkları?
<laughs>
Evet.
Vallahi abi lan güzel.
6. boss'u göstermedim.
Abi bu 7/24 Valheim oynuyorum zaten.
Arda sen çok tatlısın ha.
Ya amına koyayım. Öz çıkaracak yer yok ki burada ya.
<laughs> Wow diyor. Yerim lan seni.
İbo senin götünü sikeyim ben.
Eyvah.
<laughs> Oy, geldim gençler.
Beyler ben görmüyorum, siz nereye hoplayıp zıplıyorsunuz kuş gibi?
Bir şey peri almadın mı sen yanına?
Ne perisi yok.
Vurmayaydın daha iyiydi de.
Aa perisi yok lan Arda'nın.
Vallahi benim peri var, peri var.
Sağ tıkla
Şükür.
Kanka
periye.
Aa!
Kim düştü lan intihar etti aşağı.
20 canım var.
Dayan dayan geliyor. Acil ilk yardım geliyor.
Baba bu alevli abi bir işi bitirmiş ha.
Alevli kim lan?
Ne bileyim oğlum, etrafa alev atıyor, bir
ben.
Hmm.
şeyler yapıyor.
Ha, alev ve büyücü. Alev büyü sopası. Tamam, alev asası.
Bak
<clears throat>
Adam canını fulluyor amına koyayım ya. Bak bunlardan tek girsin.
Siz hangi portala girdiniz lan?
F'teyiz.
HP geliyorum.
Yani sıkıyoruz oğlum işte.
Arda perin yoksa getireyim bir tane kankacığım.
Yavrum var, pelerin var da. Şey peri var da etrafta var var, onu Ajax'ı çözdüydü bana geçen gel.
Pelerin değil peri peri. He tamam o zaman. <laughs> Sıkıntı yok.
Ya hadi bir çık amına kodumunun sen de ya. 2 saat çıkamadı gitti amına kodum.
Ne yapayım oğlum, çıkamadım.
Çıkamadım gene.
O ne lan büyücü mantarı diyor alıyorum.
Ben eğitir yemeği yiyeyim de.
Allah o büyücü mantarları lazım.
25'e 12 enerji. 28'e 14 enerji.
Ya bir lanet olası yemek yedim var ya yemin ediyorum yemedim.
Bana 80 can veren bir tane yemek lazım ya.
Gel.
Sen can veren yemek mi var?
Bende var. Getiriyorum gençler. Evet getiriyorum.
Gel gel.
90 can ver yemek. Tamam o da var işte 90'lık yemek.
Ya abi ballı tavuk atmış yenir biraz da yılan güveci.
Oo.
Oo, Sibo senden yemek yapmışlar lan.
Ben aşağıdayım amına koyayım.
<laughs> Oy yürü yürü.
Sen ne yapıyorsun? Al şunu.
Bu arada tavuk çiftliği yaptık dün. Bize Selim 2 tane tavuğumuz var artık.
Haberim var haberim gördüm.
Oh güzel güzel. Şimdi 75 bu 70 bu veriyorsa bir tane de şundan yedik mi?
Ya bu uçan abi zıplayıp kaçıyor. Ben mal gibi diziyorum <laughs> arkasından ya.
<laughs> Siz o...
<laughs> Ya beyler beni bir tükürün şu karşıya.
Ne oldu bir tane nohut gibi boz boz. Aha dur lan yanınıza gelen bekle. Heh.
Öz kasabilsek yapacağız da.
Ama beyler ya. Aaaa, sıçtım beyler ben. Hem de canavarın yanına zıpladım. Ne güzel.
Arkanda destek olarak geleceğim sana. Dayan.
Kamil de biliyor diye takip ediyorum. Kamil de bilmiyor.
Oğlum buradan nasıl
Dolaşıyoruz mu?
Kamil.
çıkma planlıyorsun amına koyayım?
Doğrudan buraya nasıl çıkacaksın?
Ha siz o şeydesiniz.
Oğlum.
Şöyle bir sıkıntı var gençler.
Abi sağ tarafındakini gören var mı?
Evet.
Sözünü balla böleyim abim ama.
Sıkıntıyı gördüm gözümün önünde Selim eridi. <laughs> Tek yedi 150. <laughs> Ben can yeniliyorum ha. Daha beklen. Arda'yı da siktiler. <laughs>
Ay.
Başka kim yok ediyorlar orada?
Son sözünü söyleseydim bari.
Ben de buradan dalıyorum vallahi büyücülere ha. Aa can yeniliyor lan bir şeye bak.
Ulan. Abi benim yatağım da yok. Ben büyük sıçtım.
Ben bir tane iskelet çıkartacağım şimdi de.
Çıkar çıkar arayıcıya, yüce büyücüye vuruyorum ben de buradan.
Bir tane çıkarttım.
Sniper'ım he. Tamam o gönder kanka büyücünün üst kafasına direkt. Alrik yürü aslanım. Hop.
Beyler bana bir yatak lazım ya.